Ali Muhammed. Sina çölündeyiz. Özgürlük seneleri. Müslümanlar iki yüz yıldan sonra Allah'ın yardımıyla Musa Aleyhisselam'ın rehberliğinde özgür bir ortama kavuştular. Ve coğrafya Sina çölü. Mekke'nin kuzeyi Medine, kuzey Hayber, kuzey Hicr, kuzey Tebük, kuzey Medyen ve batı Mısır arası Sina çölü. kırk yıl kaldılar orada, kırk yıl. Allah eğitti onları orada. Ellerinde Tevrat her birinin ve önlerinde rehber Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselamlar. Çölde hayat nasıl olacak? Allah'ın yardımı olmadan. Ev gerek, su gerek, yiyecek gerek ve bulut gölge yaptı onlara. Çölün her tarafı ev, mesken oldu. Hiç kimse meskene ulaşmak için bir ömrünü feda etmeyecek. Yerleşik düzenlere, dünya egemenlerine boyun eğmeyecek. Peki ekmek, su, her birine sabahleyin kudret helvası ve bıldırcın eti lütfedilecek. Ya su, ihtiyaç var, ne olacak? Rabbim lütfetti Musa Aleyhisselam'a, dedi ki, asanla taşa vur. Asa ve taş. Çöl, çölde taş ve kupkuru bir değnek. Su nasıl olur? Eğer Musa Aleyhisselam sebep sonuç ilişkilerine inansaydı, Allah'ın kudretini kabul etmeseydi yıllarca bekleyecekti. Çölde taş ve kupkuru değnekten su mu çıkardı? Ama çıktı, vurdu asasıyla taşa, on iki pınar fışkırdı, on iki. Niye on iki pınar? Yeni özgürlüğe kavuşmuşlardı. Hala gönüllerinde kölelik psikozu vardı Müslümanların. Bir tane sudan da onlar faydalanıp hepsi su ihtiyaçlarını giderebilirlerdi. Ama o özgür insanların yaşadığı bir hayatta geçerliydi. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın Mekke ve Medine'deki muhacir ve ensarları arasındaki yaşadığı hayatı ancak o şekil özgür olanlar yaşayabilecekti. Ama bu Müslümanlar şu andaki bizler gibi iki yüz yıllık, yüz yıllık bir geçmiş kölelik psikozu vardı kalplerinde. Bundan dolayı tek sudan faydalanamazlardı. Her birine, her aşirete on iki pınar. Ve sonra hayat böyle devam etti. Nihayet otuz dokuzuncu sene tarihlerden öğreniyoruz.
Harun aleyhisselam, kırkıncı sene Musa aleyhisselam bu dünyaya veda ettiler. Kendilerine rehber Yuşa aleyhisselam oldu. Kur'an'da ismi geçmiyor. Yuşa aleyhisselam hem rehberleri hem peygamberleri ve onun komutasında artık Müslümanlar git Rabbinle sen savaş da biz burada oturacağız diyen Müslümanlar Allah yolunda savaşacak hale gelmişlerdi. Ve savaştılar. Allah'ın kendilerine vaat ettiği bereketli toprakların doğuları ve batılarına, yani Fırat'tan Nil'e, Harran, Urfa'dan artık Mekke'ye kadar coğrafya sahip olma savaşı veriyorlardı. İlk hedef Filistin'di, Diyarı Şam'dı, Suriye'ydi ve Rabbimin izniyle Müslümanlar oraya sahip oldular. Ve işte oraya sahip olmalarından ve ilk olarak Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Yakup'tan sonra onların aşiret, aşiret yöntemi vardı. Ondan sonra Müslümanların bugünkü anlamda devlet olarak Filistin'e, Kudüs'e sahip oldukları ilk an burasıydı. Ve Musa Aleyhisselam'ın çöl özgürlüğünden kırk yıl sonra Müslümanlar Filistin'e sahip olacaklardı. Ama Rabbimin de şu yasası vardı. Diyordu ki Rabbim, ve kadayna ila beni İsrail fil kitap. Biz kitapta İsrailoğullarına şunu yazdık, hükmettik. Letüfsidünne fil ardı merrateyn. Yeryüzünde iki defa bozguna uğrayacaksınız. Ve letâlünne uluven kebira. Büyüklendikçe büyükleneceksiniz. Allahu Teala'nın İsrailoğullarına yazdığı bu bozgun Müslümanların son dönemde de kaderi oldu sanki. Şimdi bu iki bozgunu gündeme getirmeye çalışayım Allah'ın izniyle. Yani Müslümanlar Filistin'e sahip oldular. Artık bu kıyamete kadar devam edecek miydi? Hayır. Bir gün geldi, Allah'a isyan ettiler ve Allah onlara bir ceza verdi. Ve ilk bozgunu yaşadılar. Yurtlarından çıkarıldılar, oğullarından, kızlarından uzaklaştırıldılar. Oğulları, kızları ellerinden çıktı. Ve biz bunu, biz bunu Talut'un komutan olduğu savaş öncesinde Müslümanların, Müslümanların İsrailoğullarının bir peygambere gidip biz savaş istiyoruz dedikleri sözden anlıyoruz. O peygamber dedi ki Allah yolunda savaş istiyorsunuz ama peki savaş emredilir de yapmazsanız, onlar dediler ki niçin ve malena ella nukatile fi sebillah, biz niçin Allah yolunda savaşmayalım ki? Ve kad uhriçna min diyarina ve ebnaina, yurtlarımızdan uzaklaştırılmışız ve oğullarımız elimizden alınmış. Yani bugünkü Müslümanlar gibi yine özgürlüklerini kaybetmişlerdi.
Allah bir çıkış yolu verdi. Bu çıkış yolu Talut'un komutasındaki orduyla Calut'a karşı Müslümanların savaşıydı. Ve o savaşta Davud Aleyhisselam Calut'u öldürdü. Ve Müslümanların tekrar ikinci defa Filistin'e sahip olmalarıydı. Birinci bozgundan sonra ikinci bozgun. Ve birinci Filistin'e, Kudüs'e sahip olmamızdan sonra ikinci sahip olmamız. Ve bu sefer Peygamberimiz Davud Aleyhisselam ve aynı zamanda sadece Adem Aleyhisselam için Rabbimizin söylediği halife sözü, sözcüğü, lafzı Davud Aleyhisselam'da gerçekleşecek. Allah Adem'i yeryüzünde halife olsun diye yaratmıştı. Ve bu halifete, hilafete Allah Davud Aleyhisselam'ı layık gördü. Dedi ki ya Davudu inna cealnake halifeten fil ard. Ey Davud, biz seni yeryüzünde halife kıldık. Peki halifenin özelliği neydi? Davud Aleyhisselam ne yapacaktı? Fahküm beynen nasi bil hak. Onlar arasında hakla hükmet. Demek ki Allah adına yeryüzünde egemen olan bir ülke, bir devlet, bir peygamber ya da bir Müslüman, bir imam görev olarak şunu alıyordu. Allah adına o halka Allah'ın istediği bir hayatı dayat, uygulamak ve Allah'ın istediği bir hayatla Müslümanları cennete doğru götürmek olacaktı. İnşallah Davut ve Süleyman Aleyhisselamları da bu arada gündeme getireceğiz. Bu bozgun döneminde üç peygambere şahit oluyoruz. Bir İlyas, iki Elyesa, üç Zilkif, Zülkifl Aleyhisselamlar. Bu peygamber aleyhisselamlar hakkında fazla bilgiye sahip değiliz. Ama bu bilgileri biz yine Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçtiği ayetlerle birlikte size gündeme getirelim Allah'ın izniyle. Ve ilk gündem En'am suresinde ve on sekiz peygamberin gündeme geldiği yerde. Bakalım nasıl geçiyor. Ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas ve İsmail'e ve Leseya ve Yunus'e ve Lut'a ve bir de Zülkifl Aleyhisselam'ı gündemde bulalım. Ve sonra Saffat suresinde Saffat suresinde Elles, İlyas Aleyhisselam'ın bir topluma peygamber gönderildiğini, o peygamberin de Baal isimli bir puta taptıklarını öğreniyoruz. Onlar İslam'a davet etti. Ve böylece bu karışık dönem Davud Aleyhisselam'la beraber yeni bir döneme, yeni bir dünyaya doğru Müslümanları götürdü. Artık Müslümanlar dünyada öyle bir devlete, öyle bir mülke sahip oldular ki Süleyman Aleyhisselam dönemiyle birlikte söyleyecek olursak dünya üzerinde hiçbir kimseye nasip olmayan bir mülk ve saltanat Müslümanlara verilmişti. Şeytanlar, cinler Süleyman Aleyhisselam'ın emrindeydi. Ama gariptir ki Süleyman Aleyhisselam'dan sonra da yine Müslümanlar ikinci bir bozgun yaşayacaklardı. İkinci bir bozgun.
Artık Müslümanlar İslam'dan da çıkacaklardı. Yahudileşme başlayacaktı. İsrailoğulları İslam'ı bırakıp Müslümanca bir hayattan uzaklaşıp Yahudilik felsefesinin içine gireceklerdi. Bu çok acı bir gerçekti. Ama dünya bir peygamber, bir Tevrat, bir peygamber, bir Zebur, Davud, Musa, İlyas, Ellesa, Zülkifl, Allah'ın seçilmiş, yeryüzünde en üstün kılınan orta çağların en üst insanları olarak zikrettiği toplum, peygamber çocukları, Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, İsrail Aleyhisselam'ın çocukları İslam'dan uzaklaşıp Yahudileşmeye başlayacaklardı. Ve ikinci bozgun çok daha feci oldu. İkinci bozgunda yine Allahu Teala onları çıkartmak istedi. Peygamberler gönderdi. Kabul etmediler. Öldürdüler peygamberlerini. Zekeriya, Yahya, İsa Aleyhisselamlar. İnşallah bunları da ayrıntılı bir şekilde gündeme getireceğiz. Ve onlar, onlar bu sefer kendilerine elçi olarak gönderildi. Yavaş yavaş İsrailoğullarının tarihi bitecekti. Yavaş yavaş insanlık tarihinin orta çağları son çağlara doğru dönüşecekti. Ama Zekeriya, Yahya, İsa Aleyhisselamlar da onların Müslüman olmalarına artık yapamadı, gücü yetmedi. Hidayet Allah'tandı biliyorsunuz. Müslüman olmadılar. Çok az sayıda Müslüman oldu. Peygamberleri öldürdüler. Zekeriya, Yahya Aleyhisselam'ı şehit ettiler İsrailoğulları. Bu arada İsrailoğulları bu ikinci bozgun döneminde demokrat felsefenin bugünkü Batı dünyasında önderi, rehberi kabul eden Roma ile işbirliği içindeydi. Ve artık son çağın peygamberi gelecekti. Son çağın peygamberiyle birlikte Muhammed Aleyhisselam'ın daveti Yahudilere ve Hristiyanlara da ulaşacaktı. Yahudiler diretti, Hristiyanlar diretti. Ama Hristiyan dünyadan çoğu insanlar Müslüman oldu. Yahudilerden de az sayıda Müslüman oldu. Artık tarih İsrailoğullarının tarihi değil, İsmailoğullarının yani Muhammed Aleyhisselam ve onun ümmetinin tarihiydi. Bugünkü, bugünkü konuyla ilgili olarak söyleyeceğim. Müslümanlar da sanki yanlışsa Rabbim beni affetsin, daha doğrusunu bilen Müslüman kardeşlerim biliyorsa bildirsin bize. Müslümanlar da aynen nasıl İsrailoğulları kendi tarihlerinde iki bozgun yaşamışlarsa Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti de aynı yasayla iki bozgun yaşadılar. Birinci bozgun, biliyorsunuz nübüvvet dönemi, sonra hilafet dönemi, sonra uzun bir saltanat dönemi. Ama Müslümanca dünyada egemenlik var Müslümanların. Fakat bir gün geldi ki bir taraftan Haçlı seferleri, yani Hristiyan dünyanın Kudüs'e yönelmesi, öbür taraftan doğudan Moğol, yine e, putperest bir toplumun Moğolların İslam dünyasına yönelmesi Müslümanları darmadağın etti. Müslümanlar, Müslümanlar bu bozgunda yenilgi üzerine yenilgi yaşadılar. Ve nihayet Hristiyan dünyanın baskını ve hücumları, savaşları Müslümanların elinden Kudüs'ün çıkmasına neden oldu. Sanki Yuşa Aleyhisselam'dan sonra nasıl ki Yuşa Aleyhisselam döneminde Müslümanlar Kudüs'ü almıştı, İsrailoğulları Kudüs'e sahip olmuştu. Nasıl çıkmışsa elimizden, şimdi Hristiyan dünyanın savaşlarıyla ve baskınlarıyla Kudüs, Filistin ve Diyar-ı Şam elimizden çıkıyordu. Yüz yıllık bir aradan sonra Müslümanlar Salahaddin Eyyubi komutasındaki ordularla tekrar sanki Davud Aleyhisselam nasıl Calut'a karşı, Talut Calut'a karşı galip gelip Davud Aleyhisselam Calut'u öldürmüşse artık Müslümanlar için şüphesiz ki peygamberler dönemi gibi Allah'ın razı olduğu bir hayatın tamamen benzeri değil ama Allah'ın rızası istenen bir hayata doğru Müslümanlar koşuyordu ve Allah'ın yardımıyla Müslümanlar Kudüs'e tekrar sahip oluyorlardı. Bu birinci, bu birinci bozgundan sonra Moğollar da Müslüman olacaklardı ve Müslümanlar bozgunu atlatmışlardı ve uzun dönem yeryüzünde tekrar Müslümanların egemenliği devam ediyordu. Ama son yüz yıl önce, son yüz yıl önce biz öyle bir bozgun yaşadık ki bu bozgunun sonunda Haçlar bizim karşımızda Hristiyan ve kafirdi. Kalben yenilmemiştik. Moğollar bizim karşımızda putperesti ve Müslüman değildi. Yenilmemiştik kalben. Evet, siyaseten, savaşta yenilmiştik ama kalben, kalben onların karşısında iman olarak yenilmemiştik. Bir sürü günahımız vardı. Ama son yüz yıl önceki Hristiyan dünyanın da değil, Yahudi dünyanın da değil. Bu sefer yenilgimiz liberal demokrat felsefenin ki Fransa ihtilaliyle beraber Hristiyan dünya da Hristiyanlıktan uzaklaşmış, Yahudi dünya da Yahudilikten uzaklaşmış. Dünya, dünya yeni bir felsefenin, liberal, demokrat, laik bir felsefenin etkisi altına girmişti. İşte bizim son yüz yıl önceki yenilgimiz bunlar karşısında oldu ve korkunç bir yenilgiyle bütün dünyadaki siyasi gücümüzü kaybettik. İslam coğrafyası kafirlerin, yani demokrat ve liberal ülkelerin başta İngiltere, Fransa, Hollanda, İspanya, İtalya, artık Danimarka, Almanya, hangisini sayarsanız sayın, bütün dünya, Rusya, Rusya bütün dünyayı ve bu arada İslam dünyasını da paylaştılar ve biz bu yenilginin altından zor kalkmaya çalıştık. Şüphesiz artık yeni bir kalkış savaşı veriyoruz ve dünya yeni baştan diriliş kavgasına, yeni baştan Müslümanca Allah'ın razı olduğu bir hayata dönüş yoluna giriyor. Yani Müslümanlar Allah'ın rızasını arıyorlar ama hayatımız pek de iç açıcı değil. Sebep, Moğolların ve Haçların karşısında yenilen bizler kalben yenilmedik. Ama liberal ve demokratların karşısında yenilen bizler, onlar üstün, onlar medeni, onlar akıllı, onlar her şeyi bilen diyerek korkunç bir aşağılık kompleksine kapıldık. Sanki yıllar önce Mısır'da Firavun düzeninin karşısında korkunç bir aşağılık kompleksine, psikozuna giren Müslümanlar gibi. Ama Allah'ın vaadi haktır. Allah vaat ediyor. Şüphesiz ki Allah vaadinden caymaz. Biz yeni baştan Allah'a ve peygamberine dönersek ki döneceğiz. Davud Aleyhisselam'la döneceğiz. Süleyman Aleyhisselam'la, Zekeriya, Yahya, İsa ve Muhammed Aleyhisselam'la döneceğiz. Ve yine diriliş Müslümanlar olacak ve sonuç cennet vel akibetü lil müttakin gerçekleşecektir inşallah. Ve Allah izin verirse Davud Aleyhisselam inşallah yarın.
Yarın, yarın Hazreti Davut Aleyhisselam konuşacağız. Evet, Mehmet Bakırcı Hocama çok teşekkür ediyoruz.